Ailesi 8 yıldır özlemini çekiyor Cuma Mağusalı'nın. Gönyeli'de 20 Şubat 2016 tarihinde meydana gelen trafik kazası sonrası ne annesi Nazife Mağusalı'nın ne de diğer sevenlerin hayatı eskisi gibi olmadı. Akıllarda Cumi 46 olarak kaldı ve her motor sesi onu anımsatıyor. Nazife Mağusalı'nın gözleri dolu ama kararlı. Oğlunun anısını yaşatmak, başka hayatların yitip gitmesini önlemek için mücadeleye devam edecek.
Ben Cuma Mağusalı'nın annesiyim. Cuma'nın kaza noktası burada, kaybettiğim yer burası. Burada bulunmamızın tek sebebi, tek amacı başka Cumalar ölmesin, başka evlatlar kayıp vermesin. Gördüğünüz gibi son zamanlarda kazalar giderek arttı. Bu acıyı yaşayan aileler olarak acıyı bildiğimiz için bu acı çok büyük, çok dayanılmaz bir acı. Ömrümüzün sonuna kadar da bitmeyecek. Acısı ilk günkü gibidir. Başka ailelerin üzülmesin, başka evlatlar kayıp vermesin için bir farkındalık yaratmaya çalıştık. Yetkililerden beklentimiz cezalar artırılsın, yollarımız düzelsin, ışıklandırma, özellikle gece ışıklandırmalar artsın, alkollü araç kullanılmasın. Ölümlü kazalarda, illaki ölümlü kazalarda cezalar çok yüksek olması gerekir ki bizim yaşadığımız acıları başka aileler yaşamasın. Herkes tedbirini ona göre alsın. Tek amacımız budur. Her motor geçtiğinde yetkililerden beklentimiz sadece budur. Cezalar artırılsın, yollarımızı daha kullanılır bir hale getirilsin. Alkollü araç kullanılmasın. Alkollü araç kullananlar ona göre tedbirini alsın. Gidip de o zevk yapacak diye gidip başkasının çocuğunu öldürmesin. Evlatlar kolay yetişmiyor. Bizim gibi dürüst, temiz, güzel insanlar bu şeyde kolay yetiştirilmiyor bu zamanda.